Arkadaşlar bugün sizlerle yeni oyuncak serimize devam ediyoruz. Bugün ne aldık? Bugün Tonton Hipo var. Şöyle göstereyim. Tonton Hipo var diye geçiyor adı. Kutumuz var. Biz bunu çıkarttık böyle. Şöyle mız mız, sonra oburcuk, mız mız oburcuk, şekerci, neymiş? V R et Aryen. Öyle bir değişik ismi var. Bu böyle dört tane şey çıkıyor kutunun içinde. Böyle şuraları da bantlıydı kafaları aldığımızda. Şuraları basınca direkt böyle kafasını uzatıyor. Bir de böyle kağıt çıkıyor içinden nasıl oynandığı hakkında. Şöyle bir şey çıkıyor.
Yani böyle kafasını böyle yapıyor.
E biz siz, siz şöyle yapmayın kafasını.
Uzandırıyor.
Yoksa bozulabilir. Bak bozuldu şimdiden. Yapmayın öyle kafasını. Yoksa bozulabilir. Ama burada böyle bir şey çıkıyor. Şunları ben şöyle kenara alayım. Alayım ben böyle kenara bunları. Kenara alayım. Sonra şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Toplar falan çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. Şöyle toplar. Böyle toplar. Şu anlık annem arkamda görüyorsunuz. Böyle toplar çıkıyor. iki üç tane, kaç tane saymadık biz.
Şapkalarımızı asıyor. Asıyor. Şimdi üstünü
Bir de bunu aramam. Bunu çok...
şimdi perdeyi çekiyor. Şimdi gitti.
Evet arkadaşlar. Kardeşim size az çok anlattı.
Yani biz benimki ben Beşiktaşlı, bu da Fenerbahçe.
<laughs> Var ya konuşuyor yani. Videoda birazcık
Yani babam da bizi kızıyor. İyi olsun.
ya çok konuşuyor birazcık.
Aynen bizi rahatsız ediyor. Eşeğe bindik. Yarın eşeğe bindik Sevil teyze elimizle.
Siz bunu takmayın. Siz bunu takmayın.
Yani
Bu malı siz takmayın lütfen.
beni tam beni beni onu takmayın.
Böyle bir şeyler çıkıyor.
Beni de.
Şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Ana bozdu. Oyuncağı bozdu.
Sonra ben bunun içinden bunları alayım. Şöyle yine.
Manu.
Gider misin? Eymen git.
Abi.
Eymen git, daha videoyu mahvediyorsun. Çekmiyorum video daha seninle. Seninle daha bir şey etmiyorum.